Mesela pandemide bir anda ofisler boşaldı ve İstanbul'da konut krizi varken dehşet bir ofis arzı oluştu.
Evet.
Çünkü anlık bir durumdu bu. Ve üç yıl içerisinde yavaş yavaş denge oturdu, ofisler yeniden revaçtı. Ama o üç yıl boyunca boşa gitti o ofisler, bomboş durdu.
Gitti, evet. Herkes evden çalıştı.
Halbuki doğru tasarımlar, doğru planlamalar, doğru analizlerle hızlıca adapte edebilirdik.
Zaten bu adapte edilebilir bir süreçti.
üç dört yılda hiç orada kaybetmezdik. Bu konut krizi içerisinde ofisleri adapte etmiş olurduk çok rahatlıkla.
Evet. Ya bu ofisler tarafında bende çok ciddi bir örnek var. O işte pandemiden iki yıl, üç yıl önce falandı. Ee, Vitra Campus var bilirsiniz Almanya'da.
Tabii.
Orayı ziyarete gitmiştim. Ee, orada da çalışan ofisi merak etmiştim. Hani ziyaret edebilir miyim falan diye.
Hı hı.
Ee, gittiğimde sadece böyle işte on iki on üç kişilik falan bir masa. Dedim ya koskoca Vitra hani mobilya marka falan hani şey yani şaşırmıştım yani. Ee, sonra adam şey bir tane böyle perde var böyle sahne perdesi gibi açtı. Ee, bunlar dedi e, kesonları çalışanların bayağı bir keson vardı ama yani kesonlar. Ee, şey bizde de öyle bir kişinin bir masası yoktur bize. Bir toplantı masamız vardır bizim de. Bu pandemiden çok önceydi bu arada ve ben çok şaşırmıştım. Ama dedi yüz elli tane keson vardır burada dedi. Bizim yüz elli tane çalışanımız vardır design ofiste dedi. Her biri geldiği zaman kesonunu çeker, masaya koyar. Kendi masası olur toplantı masası. Kimseyi de yani on iki kişiden aynı, yani on iki sayısını arttırmayız dedi aynı anda. Bir toplantı sistemimiz var falan. Ben şaşırmıştım yani hani gerçekten ve o zamanlar daha yeni mezun gibiydim yani.
Nefis.
Hani böyle vay be böyle ortamlar var mı diyordum. Kesinlikle hani insanlar kendini çok önce adapte etmişti buna mesela orada.
Kesinlikle. Biz mesela geride kaldık sektör olarak.